Asya.
Babana gelmiştim. Görüşürüz.
Bir dakika, bir dakika, ne oluyor?
Olan olmuş. Temizlemesi de bana kalmış. Sen boş işlerin peşinde koşarken...
Komaya soktuğun çocukların peşindeydim ben. Ya. Konuşacak çok şeyimiz var İskender Alpan. Konuşalım.
Keşke seninle konuşacak lüksüm olsaydı şimdi.
Elbet döneceksin. Bekleyeceğim seni. İşte o zaman sakladığın ne varsa anlatacaksın. Ne oluyor?
Barbaros görüşmek istemiş. Beni de elçi gönderdi. Seni aradım ama ulaşamadım.
Barbaros niye babamla görüşmek istemiş?
Zahmet edip bana söylemediğin büyük sırrınız var ya, Barbaros onu öğrenmiş. Balkan'ın yaşadığını.
Ne? Barbaros biliyor mu?
Ah Kartal ya. Ama bunu sen istedin. O kıza güvenmemeni sana defalarca söyledim ben.
Asya! Yaman, hemşireyi havuza indir.
Abi emin misin?
Dediğimi yap. Sana yapma demiştim. Konuş!
Sen söyle, sen getirttin buraya.
Barbaros Balkan'ın yaşadığını biliyor. Neyle tehdit etti seni?
Hafifletici sebep mi arıyorsun? Sen yapmayacaksan gereğini bana bırak. Yanında Barbaros'un casusuyla yaşamana izin vermem.
Hepiniz kana susamışsınız. Hiçbirinizden merhamet dilenmeyeceğim. Çünkü dilenenlerin başına ne geldi biliyorum. Faydası yok. Hepiniz gaddarsınız.
Casusluğun bedeli her yerde aynı.
Ne yapacaksın bana? O adama yaptığınız gibi beni burada bağlayacak mısın?
Hem siz neden bu işlerinizi havuzda yapıyorsunuz? Kolay temizlensin diye mi? Çamaşır suyuyla yıkayınca geçiyor mu? Sonra yaz olunca burayı doldurup içine mi giriyorsunuz?
Her şeyi de biliyor. Bir de suçsuz gibi üste çıkıyor.
Başka ne anlattın Barbaros'a? Konuş! Ailem söz konusu.
Madem söylediğime bu kadar eminsin. Neden tereddüt ediyorsun? Canını kurtardım diye mi?
Ne var?
Neden konuşmasına izin veriyorsun? Dediği gibi mi? Ona minnet mi duyuyorsun? Belki de başından beri plan buydu. Belki Barbaros onu bu eve girmeden satın aldı. Ama yapmak istemiyorsan ben yaparım. Burada olmak zorunda değil. Başka yerde. Nerede, nasıl bilmezsin.
Burada kalacak.
Kalacak.
Evet, düşünüyorum.
Ya neden düşünüyorsun? Neden? Ben de bunu anlamıyorum. Sadece hayatını kurtardı diye mi yoksa başka bir şey mi var?
Ne başka bir şey mi? Ha? Asya ne başka bir şey mi?
Onu sen söyle.
Verdiniz mi hükmünüzü?
Yaman, aşağıya indir. Asya çık.
Kartal.
Çık! Sen de bir şeyler olduğunu sezmiştim. En baştan. Ama bir şey itiraf edeyim mi? Bir yanım güvenmişti.
Benim de. Kartal farklı sanki demiştim. Ama ikimiz de haksız çıktık. Madem yolun sonuna geldik, anlatacağım. Yüzüne baka baka anlatacağım.
Ben sizin bu pis dünyanıza girmeden Barbaros'u falan tanımıyordum. Benim bir babam vardı. Dünyanın en iyi babasıydı. Her kız çocuğunun babasını hissettiği gibi. Benim bir ailem vardı. Dünyanın en güzel ailesiydi. Her çocuğun ailesini gördüğü gibi. Ama sen bunları yaşamadın değil mi? Bilmiyorsun. Anneni baban mı öldürdü?
Sakın.
Artık istediğimi sorabilirim. Korkmuyorum.
Sus!
Barbaros onu ima etti. Damarına bastı, gördüm.
Sana sus dedim!
Amca! Ne yapıyorsun sen burada?
Kuzey.
Ne yapıyorsun sen burada?
Sen nasıl girdin buraya?
Konu bu mu gerçekten? Yaman'ın bir kabahati yok onu soruyorsan. Güvenlikle ilgili bir sıkıntı yok.
Tamam, gel çıkalım.
Azize ne olacak peki?
Yukarıda konuşalım.
Azize'ye neden ceza kesiyorsunuz? Babam ortaya çıktı diye mi? Babam yaşıyormuş öğrendim. Barbaros dedeme de ben söyledim. O mu söyledi zannettin? O yüzden mi cezasını veriyordun?
Biz konuşuyorduk. Ailemi koruyordum ben.
Ama ben kimseye zarar gelsin istemiyorum.
Annem biliyor mu?
Hayır ama bu ailede dost bildiğim kim varsa kandırmış beni. Sen ya. Sen. Baba bildim ben seni. Yalan söyle diye mi?
Yaman. Herkes salonda topla. Kuzey de gelsin. Azize de valizlerini toplayıp gidebilir. Gittiğinden Kuzey emin olsun.
Amcam bana bir şey yapmayacaktı ki.
İtiraf etmeye başlamıştın ama. Neden o zaman? Neden savunuyorsun onu? Ben üzülmeyeyim diye mi? Neden beni düşünüyorsun? Plan mı yapıyorsun? Babamın sırtından bıçakladığın için mi?
Kuzey, ben çok üzgünüm. Senin için, Selin için çok üzgünüm.
Ya o adam benim umurumda değil. Ama bu senin yaptığın şeyi masumlaştırmıyor.
Söyle onlara o zaman, için böyle rahat edeceksin.
Ben bildiğim şeyleri söylesem seni burada şu anda öldürürler. Bıraktığım videoyu izledim. Ya ben seni gerçekten çok iyi bir insan sanmıştım.
Bana neden yardım ediyorsun?
Çünkü benim yüzümden kimsenin ölmesini istemiyorum.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.